Herkese merhaba arkadaşlar. Müdür Bey şu anda anlatıyor. Soğan kabuklarından, yılanlardan, kocaman bir yılandan bahsediyor yine. Biliyorsunuz eğlenceli ve şakacı bir arkadaşımız. Son derece şakacı. Abartıyor bazen. Ee, Tamer Usta ile birlikte şu anda Özkullar İnşaat'ta hafriyat kazımını izliyoruz arkadaşlar. Hafriyat kazımını hepiniz biliyorsunuz. Ee, hafriyat demek e, arkadaşlar bu şekilde işte e, toprak, moloz, ıvır zıvır her şeyi içeren çalışmalar. Bir binanın hafriyat kazımı demek de bir binanın e, temelinin yerinin açılması, düzlenmesi, içerisindeki fazla toprağı, fazla molozu, ıvırı zıvırı yani hafriyatı alıp kazıp götürüp başka yere nakletmek. E, bu arada binanın temelini de sert zemine, e, gerekli düzgün zemine oturtmak için altının kazılması arkadaşlar. E, bu nasıl olur? Öncelikle binanın, arsanın kodları işaretlenir. Sonra da binanın kodları işaretlenir. Yani binanın oturma alanı. O işaretlenen oturma alanlarına kazık çakılır, ipler gerilir, kireçle işaretlenir. İşaretlenen kısmı da Tamer Usta şu anda onu yapıyor, operatör arkadaş. Yani bazen işaretin bir metre dışından veya bazen de kotun bir metre direktmen dışından işaretler. Çünkü bir metre dışı demek çalışma payı demek. Kalıpçılara da çalışma payı bırakmak lazım. O yüzden normal binanın oturum alanından bir metre dışarıdan ağrı hafriyat kazılır arkadaşlar. Ee, bir nokta istenir. Diyelim ki sıfır noktasından elli santim aşağı veya bir, bir metre aşağı veya iki metre aşağı sert zemini bulmak için. Sıfır noktasından istenilen yerden istenilen ölçü kadar aşağı inip ondan sonra da kotunda, terazisinde her şey, her yer eşit olacak şekilde kazmaya devam edilir. Bu çoğunlukla e, göz kararıyla yapılabilir ama genelde Nivo, Nivo denen aletten yardım alarak, Nivo ile ölçerek iki üç metre bir ölçüleri kontrol ederek düzgün bir şekilde terazisinde hafriyat kazınır arkadaşlar. Biraz da izleyelim. Tabii ki otuz santim, yirmi beş otuz santim eskavatörün ya da makinenin tırnakları var. Öyle santim santim ayarlamak kolay değil, hatta imkansız arkadaşlar, imkansız gibi bir şey. Bekoloder'la bile e, ince olduğu halde, küçük olduğu halde, daha kısa olduğu halde tırnaklar veya kova ağızları e, o kadar yakın e, ya da birebir ölçülerde çıkarmak e, çok zor. Onun için beş santim aşağı, on santim yukarı, on beş santim aşağı yer yer tırnak izlerinde değişiklikler olabilir. Onlar hiç önemli değil. İşin çalışma şartlarının normal e, olabilecek ölçüleri bu. Yani bu işlem beş santim aşağı, on santim yukarı terazisinde, kotunda bitebilir.
Evet arkadaşlar, e, daweoo iki yüz doksan L C V eskavatörüyle Tamer Usta'yı ve B M C Fatih kamyonuyla Sayın Dalgacı Müdür Bey'i, görüşürüz müdürüm, İzledik. Bu arada hafriyat nasıl alınır anlatmaya çalıştım. Video çok uzun olmasın, sıkılmayın. Yenilerini çekerim, yenilerini de anlatırım. Görüşmek üzere, ben Kerem Usta. Hoşçakalın.